Herkes ne vede? Genel kurmay civarından efendim. Genel kurmay civarından yoğun 20 kapı geliyor. Anlaşıldı bu. 104 sesim geliyor genel kurmay civarından. Doğrudur efendim doğrudur. 30 25 29 210. Son kontrol ediyoruz efendim. Civar 5'e ekiplerden bilgi alamıyorum. Bir de kapama noktaların altında ekipler. Yumu da bu ikisi zorlu konuşuyorlar. Genel konuşmacı dedi bu mantar etik. Bu da arkadaşlarla da görüştük. Şu an için net bir bilgi yok. Arkadaşlar bilgi verecek. Hazır, tamam. Bu genel kurma öncesi askeri personelle görüşürüz. Şu anda sütunlu personellem. Tatbikat konu tatbikattan ibaret. Herhangi bir şey olmadığını beyan ediyorlar. Tatbikat konusu doğru mu efendim? Forakeri, forakeri. Oradour -tour. Oradour -tour. efendim doğrudur, tamam, doğru. Anlaşıldı. 26 merkez bu genel kumay nizamede devam eden bir konu var muhtemelen. Bu terör ekiplerine bilgi verin gelsinler buraya teşkilatlı şekilde. Anlaşıldı efendim bilgi aktarıyorum. Bu civardaki unsurlarımız da mutlaka seri gerekli olumlu silahlı olsun dikkatli olsun. Be. Bu ekiplerini konuşsandır genel kumay kampüsün civarına yaya girişleri, sivil vatandaş yaya girişleri olmasın. Yakın kaldırmaya uzak kaldırmaya. 26-20 emir anlaşıldı efendim. Şu an boşta olan ne kadar ekibimiz baktı bütün birimlerin. Genel kumay civarına gelsinler. Genel kumay kampüsünün etrafındaki bütün caddelerde konuşlanırsın arkadaşlar. Tam teşkil hatta olarak. 26 merkez. Merkez dinlemedi efendim. Genel kumay kanalıya kampüs civarındaki bütün yollarda akımı kessin trafik unsurlar. Anlaşıldı efendim. Talimatlarınızı aktarıyorum. Merkez dinlemedi efendim. Genel kurmay civarındaki tüm unsurlarımıza hitap ediyorum. Genel kurmayın içine girmeye kimse kalkışmasın. Genel kurmayın dış çevresinde konuşlanmamız devam edecek. İçeriye resmi sivil hiçbir personelimiz girmeye kalkışmasın. Benim talimatım olmadan. 29312 merkez. Genel kurmay kalkıp da durun kalkıp da oynayan bir tarafına doğru tersten giriyor. Anlaşıldı. Askeri araç mı efendim? Doğru, Anlaşıldı doğru. İşte en bu. Haberleşmek için. Amacı 2036. 2036. Bu genel ateş eden arabadan bahsediliyor. anlaşıldı İstasyonlarımız kanalı takip eden istasyonlarımız mukavemet olması durumunda sayın 20'nin sayın 20'nin emirleridir. Bu, misliyle karşılık verecektir. Tamam. Merkez. merkez dinlemeden. Sayın 20'nin sayın 20'nin bir özrü var. Sayın 20 Sayın merkez. Başışadan kim olursa olsun üniformalı filan bakmayacak, asker basker denmeyecek. Misliğine karşılık verilecek. Hangi unsurumuz olursa karşılık verilecek.